Sevgili terazi ve yükselen teraziler, iki bin yirmi beşe veda etmeye sayılı günler kalmışken, şimdi birlikte iki bin yirmi altı yılının kapısını aralıyoruz. Eğer bu seneyi benden dinlemeyi seçtiyseniz, bilin ki iki bin yirmi altı gökyüzü açısından oldukça hareketli bir yıl olacak. Önce her zamanki gibi şanslı olduğunuz alanlardan başlayalım. Jüpiter bu yıl iki ayrı burçtan geçecek. Yılın ilk altı ayında hangi evinizde ilerliyorsa o alandan büyük şanslar ve fırsatlar alacaksınız. Yılın ikinci yarısında ise bir sonraki eve geçerek odağınızı başka bir alana kaydıracak. Ben de size bu iki dönem boyunca hangi konulardan daha fazla fayda sağlayabileceğinizi tek tek anlatacağım. Satürn'e gelince, bazı bölümlerde şimdi Satürn şu evinize geçiyor, geçmişte şunları deneyimlemiştiniz, artık şu alanda sorumluluklarınız artıyor dediğimde anlayın ki devrede olan Satürn. Çünkü Satürn'ün olduğu yer, yükümlülükleri, görevleri, disiplinli olmayı ve bazen de hayat testlerini anlatır. Ama ben görevimi yerine getirirsem, dersimi çalışırsam Satürn'den de ödül alırım diyorsanız, orada da sıkıntı yok. Zaten Satürn, Terazi burcunda yücelen bir gezegen. Dolayısıyla bu enerjiyi en iyi kullanan burçlardan birisiniz. Bu yıl ayrıca tutulmalardan nasıl etkileneceğinizi, gezegenlerin burç değişimlerini hangi evden alacağınızı, yeni ayların ve dolunayların sizin için ne ifade ettiğini ve Venüs gerilemesini hangi konuda yaşayacağınızı da adım adım aktarmaya çalışacağım. iki bin yirmi altının şimdiden sizin için harika bir yıl olmasını dileyerek başlıyorum. Hazırsanız sevgili terazi ve yükselen teraziler, hadi gelin iki bin yirmi altının penceresini birlikte açalım. Yılın ilk yarısı. Kariyer sahnesinde parlıyorsunuz. iki bin yirmi altının ilk altı ayında Jüpiter'den aldığınız etkiler aslında iki bin yirmi beş yazında devreye girmeye başlamıştı. Bu süreç ağırlıklı olarak kariyeriniz ve meslek hayatınızla ilgili konularda sizi öne çıkarıyor sevgili teraziler. İş hayatınızda merdivenleri normalden daha hızlı çıkabilir, adınızı duyurabilir, üstlerinizin gözünde değer kazanabilirsiniz. Neye ihtiyaç duyduğunuzu daha iyi bilecek. Kariyerinizdeki ilerlemede çevrenizdeki insanların desteğinin ne kadar önemli olduğunu fark edeceksiniz. Bu kişiler de sizi iş hayatınızda güzelce destekleyecekler. Bu dönem, işinizde daha görünür olmak, patronlarla, üstlerle ilişkileri güçlendirmek, zam, terfi, prim, unvan gibi konuları konuşmak, yaptığınız işin karşılığını almak açısından oldukça bereketli.
Umarım bu sürecin farkındasınızdır ve elinizden geldiğince kullanıyorsunuzdur. Burası sadece kariyer alanı olarak düşünülmemeli. Çalışmıyor da olabilirsiniz. Bu durumda ailevi konular, aile içindeki statünüz, evlilikle ilgili gelişmeler veya aile büyükleriyle ilişkilerde düzelmeler, güçlenmeler gündeme gelebilir. Yuva kurmak, evlenmek, ailede bir meseleyi çözmek, aile bağlarını güçlendirmek için de destek veriyor gökyüzü. Toplum önünde daha görünür olabileceğiniz kalabalık alanlar, sosyal organizasyonlar, resmi ortamlar bu sene size yeni kapılar açabilir. Girdiğiniz ortamlarda tanıştığınız insanlara dikkat edin. Bu kişiler ileride başka fırsatların anahtarı olabilir. Kalabalıklar içinde konuşmak, sahneye çıkmak, sunum yapmak, anlatmak, insanlara hitap etmek için de oldukça uygun bir dönem. Medya, sunuculuk, oyunculuk gibi alanlardaysanız adınız daha fazla konuşulabilir. Annenizin hayatı ve sağlığıyla ilgili konularda da güzel gelişmeler gündeme gelebilir. Aranızdaki bağın daha sıcak ve destekleyici hale geldiğini hissedebilirsiniz. Evli olanlar bu dönemde eşlerinin ailesiyle de daha rahat anlaşabilir. Tan otuz Haziran sonrası sosyal çevre güçleniyor, gelirler artıyor. otuz Haziran'dan sonra ise şans alanınız değişiyor. Jüpiter, sosyal çevre ve arkadaşlık evinize geçiyor sevgili teraziler. Yılın ikinci yarısında, işte gösterdiğiniz başarıların maddi karşılığını daha net almaya, işten elde edilen gelirlerinizde artış yaşamaya, sosyal çevrenizin genişlediğini görmeye başlayabilirsiniz. Bu alan aynı zamanda annenizin gelirleriyle de bağlantılı olduğu için annenizin parasal durumunda bir rahatlama veya olumlu gelişme görülebilir. Arkadaş ortamlarınız hareketleniyor. Yeni gruplara katılabilir, yeni insanlarla tanışabilir, organizasyon işlerinde öne çıkabilirsiniz. Hadi bunu da terazi halletsin denilen kişi olmanız çok olası. Davetler, etkinlikler, toplantılar, organizasyonlarda parlayacaksınız. Tanıştığınız yeni insanlar size ummadığınız kapılar açabilir. Yer değişikliği yapmak, yeni bir çevreye taşınmak, başka sosyal gruplara dahil olmak için de oldukça şanslı bir dönem. Tabii bu kadar fırsat ve hareketlilik, özel hayatı biraz güvensiz hissettirebilir. Partneriniz veya eşiniz bu kadar insan, bu kadar sosyal ortam, ben neredeyim diyebilir. Özellikle yirmi Temmuz civarında hem arkadaşlık ilişkilerinizde hem ikili ilişkilerinizde güç çekişmelerinden, restleşmelerden, ben haklıyım savaşlarından kaçınmanızı öneririm. Bu tarihe denk gelen önemli iş ve kararları, imzaları mümkünse ertelemek iyi olabilir. İşle ilgili önemli konuşmalar, anlaşmalar ve gelir artışları için üç Ocak ve dokuz Haziran tarihlerini iyi değerlendirmeye çalışın.
Siyasetle ilgileniyor, hukuka, adalete duyarlı bir teraziyseniz, S T K'lara katılmak, dernek çalışmaları yapmak, bir partiye üye olmak, toplumsal projelerde yer almak için de oldukça destekleyici bir yıl. Ancak tekrar söyleyeyim, yirmi Temmuz civarındaki gergin gökyüzü etkilerine dikkat. Satürn Koç'ta. İlişkilerde ciddi sınavlar ve netleşme. Şimdi gelelim Satürn'e. Son iki buçuk yıldır Satürn Balık burcunda ilerleyerek sizin iş, hizmet ve sağlık alanlarınızı sınavdan geçiriyordu. Bu süreçte iş hayatında sizi neyin yorduğunu, gündelik düzeninizde neyin size iyi gelmediğini, sağlığınızda hangi alışkanlıkların sıkıntı yarattığını çok daha net görmüş olabilirsiniz. Öncelikleriniz değişti. Eskiden önemli gördüğünüz bazı şeylerin aslında sizi yorduğunu fark ettiniz. on dört Şubat'tan itibaren Satürn Koç burcuna, yani sizin zıt burcunuza geçiyor. Bu da önümüzdeki iki buçuk yıl boyunca ikili ilişkilerin ve özel hayatın ciddi şekilde mercek altına alınacağı anlamına geliyor. Bu dönemde şu soruların cevapları önem kazanacak. İlişkiden gerçekten ne bekliyorum? Alma verme dengesi doğru çalışıyor mu? Uzun vadeli bir gelecek planı yapabiliyor muyuz? Bu ilişki beni besliyor mu yoksa tüketiyor mu? Bazı uzun soluklu ilişkilerde bitişler, yeniden yapılanmalar, resmi adımlar, evlilik, boşanma, söz, nişan gibi gündeme gelebilir. Toksik ilişkilerden yavaş yavaş uzaklaşma, size iyi gelen insanlarla bağları güçlendirme şansı da var. Bu dönem aynı zamanda görünürlük dönemidir sevgili teraziler. Ne istediğinizi daha net bilip buna göre adım atacaksınız. Eylül doğumlu, yani Terazi burcunun ilk derecelerinde doğduysanız, patronlarla, otorite figürleriyle, babanızla, eşiniz veya partnerinizle zaman zaman gerilim yaşama olasılığınız yüksek. Hayat benim karşımda duruyor hissine kapılabilirsiniz. Bu nedenle hem kendi sağlığınıza hem de ilişkinin sağlığına ayrıca özen göstermeniz lazım. Özellikle on yedi on, sekiz on, dokuz yirmi Nisan tarihlerinde hem kendi sağlığınız, hem partnerinizin sağlığı, hem de ilişkileriniz açısından satır aralarına dikkat edin. Şartları ve karşınızdakini çok fazla zorlamamaya, rest çekmemeye özen gösterin. Get Uranüs ikizlerde, seyahatler, eğitim ve hukuk alanında sürprizler yirmi altı Nisan itibariyle Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor ve yedi yıl boyunca burada kalıyor. Bu da sizin seyahat, yüksek öğrenim, yurt dışı, ticaret ve hukuki konular alanınızı hareketlendirecek. Tanımadığınız, yeni tanışacağınız insanlarla olan ilişkilerinizde iniş çıkışlar görülebilir.
Daha önce hiç hukuki bir meseleyle karşılaşmadıysanız, bu yıllarda bazı resmi süreçlerle uğraşmanız gerekebilir. Öte yandan, sürekli seyahat etme isteği, farklı kültürlere merak, eğitim hayatında ani karar değişiklikleri, yurt dışına taşınma, akademik veya ticari alanlarda sürpriz fırsatlar gündeme gelebilir. Uranüs'ün bu konumdan güneşinize olumlu açı yapması, aynı zamanda farkındalığınızı ve algınızı da genişletecek. Sizi gerçekten seven, düşünen ve geleceğinize katkı sağlayan insanlarla bağlarınızı güçlendireceğiniz bir süreçtesiniz. Gelecekle ilgili planlarınızda hızlanma yaşayabilirsiniz sevgili teraziler. Tutulmalar, kadersel alan, iş, sağlık ve aşk tutulma hattı bu yılda önemli konuları tetiklemeye devam ediyor. üç Mart'ta Başak Burcu'nda bir dolunay tutulma gerçekleşecek. Bu tutulma sizin kadersel alanınızda olacak. Uzun zamandır sezdiğiniz ama yok canım o kadar da değildir dediğiniz bir konu. Bir olayın arka planı, perde arkasında dönen işler bu dönemde açığa çıkabilir. Şaşırabilirsiniz ama en azından gerçeklerin görünür olması içinizi rahatlatabilir. Bu dönemde riskli işlerden, gizli gündemlerden ve aşırı kontrolcü tavırlardan uzak durmanız iyi olur. Eşinizin veya partnerinizin işi ya da sağlığı ile ilgili konularda da önemli haberler gündeme gelebilir. yirmi sekiz Ağustos'taki tutulma ise sizin iş, hizmet ve sağlık alanınızda gerçekleşiyor. Son bir buçuk yıldır iş düzeninizde, çalışma ortamınızda veya sağlık rutinlerinizde yaşadığınız değişimler bu tutulmayla birlikte doruğa ulaşabilir. Bugüne kadar boş ver idare ediyor diye ertelediğiniz konular varsa artık erteleme şansınız pek kalmayacak. İş değişikliği, yeni bir projeye başlama, mevcut işte beklenmedik yön değişiklikleri, sağlıkla ilgili ani kararlar bu tutulmanın ana temaları arasında. Mayıs ve Ağustos ayları bu açıdan özellikle dikkat çekiyor. Tutulma sonrası süreçte ise sağlığınız ve iş düzeniniz anlamında kendinizi daha rahatlamış hissedebilirsiniz. on yedi Şubat'taki güneş tutulması aşk evinizde gerçekleşiyor. Aşk arayan, yeni bir ilişki isteyen teraziler için fazlasıyla hareketli ve sürprizli bir dönem. Bekarsanız, ani başlayan bir ilişki gündeme gelebilir. Çocuğunuz varsa, onun hayatında da hızlı gelişmeler, önemli kararlar, yeni başlangıçlar görülebilir. Bu dönem, borsa ve riskli yatırımlar da dahil olmak üzere finansal konularda dikkatli olmayı unutmayın. on iki Ağustos'ta gerçekleşecek güneş tutulması ise sosyal çevre ve arkadaşlık alanınızda. Arkadaşlık bağlarınız güçlenebilir, yeni sosyal gruplara dahil olabilir, ekipler içinde daha aktif rol alabilirsiniz.
Yer değiştirmek, farklı çevrelere girmek, organizasyonlara katılmak için de oldukça güzel bir etki. Venüs ve Merkür gerilemeleri, para ve imaj konularında frene basın. On Ekim'de gerçekleşecek yeni ay sizin yeni ayınız. Kendinizle ilgili yeni adımlar, planlar ve kararlar için oldukça güzel bir başlangıç noktası. Ama bundan önce iki Ekim'de Venüs Akrep Burcu'nda geri hareketine başlıyor. Bu da para alanlarınızda temkinli olmanız gerektiğini söylüyor. iki Ekim'den Kasım ortasına kadar büyük harcamalar, ani yatırımlar, lüks tüketim, maddi riskler konusunda dikkatli olun. yirmi dört Ekim'de Merkür de para evinizde geri gitmeye başlayacak. Bu yüzden Ekim ve Kasım'ın ilk yarısında hem gelir gider dengenizi hem de imaj, estetik, dış görünüşle ilgili büyük kararlarınızı mümkünse öteleyin. Özellikle yirmi beş Ekim'den sonra. Estetik operasyonlar, kalıcı imaj değişiklikleri, dış görünüşünüzle ilgili radikal adımlar için uygun bir dönem olmayacak. Sonradan pişmanlık yaratabilecek sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemi daha çok geçmişten kalan işler, ödemeler ve düzeltmelerle uğraşmak için kullanmanız çok daha sağlıklı olur. Ekim doğumlu teraziler bu yıl hayatlarında tamamlanması gereken konularla uğraşabilirler. Bitmiş ilişkiler, kapatılmamış defterler, eski partnerlerin tekrar gündeme gelmesi, yeniden değerlendirmeler bu dönemde gündemde olabilir. Yıla yayılmış diğer önemli tarihler. on yedi Ocak civarı, Venüs'ün aşk evinize geçmesiyle aşk hayatınızda ve keyif alanlarınızda destekleyici etkiler devrede olacak. on Şubat itibarıyla iş hayatınızda önemli hareketlenmeler, yeni görevler veya projeler gündeme gelebilir. yirmi dört Nisan sonrasında beklenmedik bir seyahatin kapıları açılabilir. on yedi Mayıs sonrası ise yolculuklar, eğitimler ve uzaklarla bağlantılı işlerde daha görünür, daha aktif olabilirsiniz. Nakon özetle sevgili terazi ve yükselen teraziler. Kariyerinizde ciddi atılımlar. Aa, özetle sevgili terazi ve yükselen teraziler. Kariyerinizde ciddi atılımlar, sosyal çevrenizde büyük değişimler, ilişkilerde önemli sınavlar, sağlık ve iş düzeninde köklü düzenlemeler sizi bekliyor. iki bin yirmi altı sonunda geriye dönüp baktığınızda hayata bambaşka bir yerden baktığınızı fark edeceksiniz. Gökyüzü sizi büyütüyor, olgunlaştırıyor ve yeni bir sayfaya hazırlıyor. Umarım bu yıl sizin için hem şanslı hem de öğretici bir yıl olur. Kalbinizden geçen güzelliklerle dolu, dengeli ve zarif bir iki bin yirmi altı diliyorum.